bütün aşkımı Gülüm aziye gömdüm Yaşanmam sevdan Seni kalbime gömdüm Yakup bütün aşkımı Gülüm aziye gömdüm Yaşanmam sevdan seni kalbime gömdüm öyle günler geçirdim ne yaşadım ne öldüm sevgilim seni kalbime gömdüm ömrümde hiç gülmeyen dertli kul aradığım ömrümde hiç uykulara döndüm Sevgi nedir bilmeyen seni kalbime gömdüm Sevgi nedir bilmeyen seni kalbime gömdüm Yeah. <laughs> <laughs>